Zorunlu trafik sigortasına 3 ayda %35'e yakın zam yapıldı. Konuyu İstanbul Motorlu Araç Satıcıları Derneği Başkanı Hayrettin Ertemel'le konuşacağız. Sayın Ertemel, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gelen zamlarla birlikte ilk olarak fiyat detaylamalarını sizden rica edeceğiz ve sonrasında da zaten son 1-2 yıldır gelen zamlarla beraber trafikteki sigortalı araç sayısının her geçen gün azaldığını biliyoruz. O konuya dair de hem yorumlarınızı hem de varsa yine rakamları paylaşmanızı rica edeceğiz.
Şimdi şöyle izah edelim. Tabii ki burada trafik sigortalarına zam gelmesinin en önemli sebebi araç fiyatlarının sürekli artması. Trafik sigorta fiyatları buna bağlı olarak, araç fiyatlarına bağlı olarak haliyle son zamanlarda çok yükselmeye başladı ve her ay periyodik olarak %2,25 civarında zam yapılmakta trafik sigortalarına. Burada en önemli konu şu, şirketler esasında hasar maliyetlerinden dolayı trafik sigortası kesmemek istemekte şu anda bu durumda. Şöyle, burada trafik sigorta şirketleri çeşitli bahaneler sürerek yükselen maliyetlerden dolayı trafik sigortalarını kesmek istemiyorlar. Şu anda tüketicilerin yaşadığı esasında en büyük sıkıntı bu. Şirketler trafik sigortasını kesmemekle birlikte tüketicileri kaskoya yönlendiren bir pozisyona geçtiler. Çünkü kasko sigortalarında şirketler istedikleri şekliyle fiyatları belirleme kabiliyetine sahipken trafik sigortalarında böyle bir kabiliyete sahip değil. Çünkü devlet burada bir düzenleme yapmış ve bunun üzerinden bu sigorta poliçelerini kesmek zorundalar. Bu da haliyle şu anda hem tüketici kısmında hem de motorlu araç satıcıları olarak bizleri olumsuz yönde etkiler bir pozisyona geldi.
Şimdi fiyatlara baktığımız zaman 1720 liradan başlıyor sigorta fiyatları, 7000 liraya kadar çıkıyor.
Özetle söylemek gerekirse,
Bu aradaki fark o zaman aracın maliyetinden kaynaklanan bir fark mı?
evet, araçların maliyetleri ve şu anda yedek parçalara gelen zamlar trafik sigorta şirketlerini de zor durumda bıraktı. Bu tabii ki piyasada olumsuz bir şekilde hem tüketiciyi hem de biz otomotiv satıcılarını etkiler pozisyona geldi. Burada şimdi yaklaşık 3000 lira gibi bir trafik sigortasının kesim bedelleri bu civarlarda. Ama bunların hasar bedel ödeme bedellerine bakarsak 100 bin liraya kadar hasar ödüyorlar. Yani buradaki alınan ücretle bir aracın kazaya karıştığı zamanki ödenen ücret arasında ciddi bir esasında bir fiyat farkı oluştu. Bu da sigorta şirketlerinin sigorta kesmeleri konusunda imtina etmeleri durumunu getirdi.
Sigorta şirketleri bir zorunlu trafik sigortası keseceğiniz zaman işte ekranlar şu anda sisteme giremiyoruz, ekranlar kapalı gibi bahaneler üretiyor. Bunun haricinde eskiden trafik sigortalarına 6 aya kadar taksit yapılıyordu kredi kartlarına. Bunları kaldırırlar. Tek çekim üzerinden gitmeye çalışıyorlar. Şu anda böyle bir piyasada trafik sigortası konusunda ciddi bir sıkıntı yaşandığını söyleyebiliriz.
Sayın Ertepal, yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.